Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzete ve görsele sahip olan bazlama tarifim var. Kahvaltıda, öğlen ve akşam yemeklerinde tek başına tüketebileceğiniz bir tarif. İnşallah sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. İlk olarak bazlamamızın hamurunu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık süt koyuyoruz. 1 su bardağı ılık su koyuyoruz. 1 paket instant maya katıyoruz. 1 tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı da tuz koyuyoruz. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Sizler sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ve koyduğumuz bütün malzemeleri spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Bu tarifte toplam 8 adet bazlama elde edeceğiz. Sizler isterseniz kişi sayısına göre artırıp ya da azaltabilirsiniz. Bütün malzemeleri karıştırdık ve üzerine unu ekliyoruz. Bu tarifimde ben toplam 4 su bardağı un kullandım. Sizler unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışan yumuşaklıkta bir hamur hazırlayacağız. Bende 4 su bardağı un yeterli geldi. Sizler kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklama kısmında da paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurun içerisinden spatulayı çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık 3 dakika boyunca elimle yoğuruyorum. Hamurun güzelce yoğrulması oldukça önemli. Toparladığım hamuru tezgahımıza biraz un serpiyoruz ve tezgahımızın üzerine alıyoruz. Tezgaha hamuru aldıktan sonra yaklaşık 2 dakika boyunca da bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Bazlamanın yumuşak olması için hamurumuzun da ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Sizler de bunu dikkate alın.
Tarifimdeki tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Belirttiğim tüm püf noktalarına dikkat ederseniz sizler de gerçekten iyi sonuçlar alırsınız. Ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırladım. Şöyle bir elimle toparlıyorum. Sizlere ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Hamurumuzu yeterince yoğurduk. Yoğurma kabımızın içerisine tekrar koyuyoruz. Şöyle bir düzelttikten sonra üzerini kapatıp 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlamaya başlıyoruz. İlk olarak maydanozlarımızı ince ince doğruyoruz. Tarifim için yarım demet maydanoz kullanıyorum. 200 gram kaşar peynirini de rendeleyerek hazırlıyorum. Bir kabımızın içerisine 100 gram beyaz peynirimizi güzel bir şekilde eziyoruz. Ezdiğimiz beyaz peynirin içerisine rendelemiş olduğumuz kaşarı koyuyoruz. Kaşar peyniri de koyduktan sonra ince ince doğradığımız maydanozları koyuyoruz. İç harcını bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Bu şekilde iç harçlı bir bazlama yemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten lezzetine inanamayacaksınız. Üzerinin dekoru için soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Soğanların sadece yeşil kısmını kullandım. Ve bunları da bir kabın içerisine alarak kenara koyuyorum. Bir saatin sonunda hamurumuz mayalandı. Kapağını açıyoruz ve spatula yardımıyla şöyle bir havasını alıyoruz. Havasını almayı ihmal etmeyin. Aksi halde yerken mayanın tadı ağzınıza gelir. Mayasını güzel bir şekilde aldığımız hamuru tezgahımıza un serperek tezgahımıza alıyoruz. Bu aşamada tezgahınıza fazla un serpmeyin, aksi halde hamurunuz sertleşir. Kenarlardan içeri doğru katlayarak hamurumuzu yuvarlak bir formu haline getireceğiz.
Yuvarlak forma getirdiğimiz hamuru ilk olarak ikiye kesiyoruz. Daha sonra bu ikiye kestiğimiz hamurlardan dörder tane beze elde ederek toplam 8 tane bazlama olacak şekilde bezelere ayırıyoruz. Bezeleri eşit alabilmek için hamuru silindir haline getiriyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. Kestiğimiz parçayı da ikiye keserek toplam 4 adet bazlama olacak şekilde kesiyoruz. Bezeleri alırken eşit almaya özen gösterelim lütfen. Kestiğim hamurları yuvarlıyorum. Yuvarladığım hamuru un serptiğim tepsinin üzerine alıyorum. Tepsiye un serpmeyi ihmal etmeyin, aksi halde bezeleriniz tepsiye yapışır. Diğer kalan hamurları da bu şekilde yuvarlayarak tepsiye alıyorum. 8 tane bezeyi tepsiye aldım. Üzerlerine un serpiyorum. Daha sonra tepsiyi temiz bir poşetin içerisine koyuyorum. Hava almaması çok önemli. Aksi halde bezelerinizin üzeri kurur. Bezelerimizin üzerini temiz bir bezle örterek toplam 15 dakika dinlendiriyoruz. 15 dakikanın sonunda dinlenen bezelerimizi açmaya başlıyoruz. Bazlama yapmak aslında çok kolay. Sadece birkaç aşamadan oluşuyor. Bu dinlendirme aşamaları oldukça önemli. Bu şekilde yaptığınızda daha iyi sonuç alacaksınız. Tezgaha çok az un serperek bezelerimizden bir tanesini tezgahımızın üzerine alıyoruz. Ve parmak uçlarımla biraz büyütüyorum. Yaklaşık bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Daha sonra içerisine hazırlamış olduğum iç harcından bir kaşık koyuyorum. Hamuru kenarlarından sıkıca toplayarak tekrar beze haline getiriyorum. İyice kapandığından emin olun ki pişme esnasında açılma olmasın. Hamuru iyice kapattıktan sonra üzerini şöyle bir düzeltiyorum. Hazırladığım hamuru aynı tepsiye tekrar koyuyorum. Hamurlarımızı tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Daha sonra içlerine birer kaşık iç harcından koyuyorum. Hamurlarımızı bu şekilde beze haline getirdikten sonra tekrar dinlendirme aşamamız var.
İç harcını koydum. Hamurları iyice kapatıyorum. Hamurların hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra tekrar tepsiye koyuyoruz. Üzerine çok az un serpiyoruz ve temiz poşetin içerisine tekrar yerleştiriyoruz. Bir 15 dakika boyunca da bu şekilde dinlendiriyoruz. 15 dakikanın sonunda hamurlarımızı açmaya başlıyoruz. Yine bu aşamada tezgaha biraz un serpiyorum. Ve dinlenen bezemi tezgaha alıyorum. Kalan bezelerin üzerini tekrar poşetle kapatmayı ihmal etmeyin. Hamurun kıvamı çok yumuşak olduğu için çok az un kullanıyoruz. Hamuru parmak uçlarımla birazcık açıyorum. Bu aşamada dikkatli olmamız gerekiyor. Aksi halde açarken hamuru patlatabiliriz. O zaman da iç harcımız dışarı çıkar ve hiç hoş bir görüntüsü olmaz. Biraz elimle açtıktan sonra merdane ile devam ediyorum. Nazik hareketlerle fazla bastırmadan hamurumuzu açıyoruz. Hamuru açarken her yerinin eşit incelikte olmasına dikkat edin. Yemek tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar hamuru açıyorum. Videomda sizlere hem merdane ile hem oklavayla nasıl açıldığını göstermek istiyorum. İlk olarak merdane ile nasıl açıldığını gösterdim. Açtığım hamuru fazla unundan arındırarak temiz bir bezin üzerine alıyorum. Sizlere bir de oklavayla nasıl açıldığını göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde bezeyi elimizle şöyle bir açıyoruz. Daha sonra yemek tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar oklavayla açıyorum. Yine her tarafını açarken eşit incelikte olmasına dikkat ediyoruz. Ve hamurun patlamamasına özen gösteriyoruz. Diğer kalan hamurlarımızı da aynı şekilde açarak bezin üzerine koyuyoruz. Açtığımız hamurların üzerine bezi kapatarak bir 15 dakikada bu şekilde dinlendiriyoruz. Hamurlarımız dinlendi. Artık pişirme aşamasına geçiyoruz. Dinlenen hamuru ısıttığım tavaya alıyorum. Tavamızın altı en yüksek ayarda olacak. Ve güzelce ısınan tavamızın içerisine hamurumuzu alıyoruz. Bazlamamızı yüksek ateşte sürekli çevirerek pişiriyoruz. Bir yüzünü pişireyim, diğer yüzünü çevireyim şeklinde kesinlikle pişirmeyin. Sürekli çevirerek pişirmeniz sayesinde içi gerçekten çok güzel pişecek ve kabarmalara doymayacak.
Sizlere de tavsiyem tarifimi yaparken hem vermiş olduğum ölçülere sadık kalın hem de belirtmiş olduğum püf noktalarına lütfen dikkat edin. O zaman sizler de inşallah güzel sonuçlar alacaksınız. Bazlamam yavaş yavaş kabarmaya başladı. Bazlamanın yumuşak ve güzel olması için hamurun kıvamının çok yumuşak olması gerekiyor. Daha sonra çok güzel bir şekilde dinlendirmesi gerekiyor. Son olarak da yüksek ateşte sürekli çevrilerek pişirilmesi gerekiyor. İşte bu püf noktalarına dikkat ettiğiniz sürece kötü olması imkansız. Bazlama görmüş olduğunuz gibi balon gibi kabardı. Ne kadar güzel olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Bazlamalarımızın tamamını bu şekilde pişiriyoruz. Hatta pişirme süresini kısaltmak için iki tavada kullanabilirsiniz. Pişen bazlamalarımızı kenara alıp üzerine bir bez kapatıyoruz. Daha sonra hepsinin üzerine tek tek tereyağı süreceğim. Sizler dilerseniz pişirdikten hemen sonra kenara alarak tereyağınızı sürebilirsiniz. Bütün bazlamalarımızı bu şekilde pişirdik ve şimdi üzerlerine tereyağı süreceğiz. Sıcak bazlamanın üzerine çatal yardımıyla her tarafına tereyağı sürüyorum. Bu şekilde de lezzetine lezzet katıyorum. Sizlere de tavsiyem bu güzel bazlama tarifini en kısa zamanda denemeniz. Eminim sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. İnce ince doğradığım taze soğanın üzerine ince ince doğradığım maydanozu döküyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra yağlamış olduğum bazlamanın üzerine serpiştiriyorum. Taze soğanlı da gerçekten efsane oluyor. Bu güzel bazlama tarifini kahvaltılarda ve çay saatlerinde hazırlayabilirsiniz. Bütün bazlamalarımı üst üste bu şekilde hazırlıyorum. Önce alt üst yağlıyorum. Daha sonra içerisine taze soğan ve maydanoz karışımını döküyorum. Bazlamaların tamamını hazırladım ve artık servis için hazır. Ne kadar yumuşak ve güzel olduğunu görüyorsunuz.
Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.